Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber daha önce sökmüş olduğumuz otuz beşlik yönlendirici takımı takmaya çalışacağız. Bu bildiğiniz gibi banyolarda kullandığımız musluklarda sıcak soğuk suyun değişiminden ziyade suyun yukarı duşa gelmesine ya da aşağıda musluktan akmasını sağlayan bir dönüştürücü. Şimdi bunu paketinden çıkarıyorum. Ben göstermek amacıyla parça yaptım. Şu şekilde iki parça halinde. Şimdi daha önce söktüğünüz parçalardan da bilirsiniz. Bu alt kısma takılan parça. Şunlar yukarıda olan, çok az bir dişlisi vardı bunun. Daha önce de anlatmıştım. Şunu hafif çekerek parçalıyorsunuz. Şimdi şöyle yan çevireyim şöyle. Herhangi bir marka tercihim yok. Nalbur'un tavsiye ettiği iyi bir ürün dediği bir parçayı aldım. Bu bir parça. Bir de şu parçamız var. Şimdi şu iki parça yukarıda olacak. Şu parça da altta olacak. Şimdi bunları takacağız buraya. Şimdi bunu takarken dişlerin kalın olan kısmı, dişlerin kalın olan kısmı alt kısma gelecek. Bunu bu şekilde takacağız. Ee, şu kalın dişlerin olduğu yere de bu spiral borunun e, parçası takılacak. Bunları şimdi ben normal bir şekilde takacağım. Ama daha sonra anahtarla iyi bir şekilde sıkmanız lazım. Bu bilgiyi size veriyorum. Bu parçayı şöyle yapıyorum. Şu şekilde içine gelecek şekilde alttan şuradan takıyorum. Bu şekilde. Ben bunu daha önce provasını yaptım, denedim. E, bu şekilde takıyorsunuz. Ama buraları çok iyi sıkmam lazım. Şu an hem çekim yapmak hem de e, size anlatmak tek başıma zor olacağı için ben sadece kabaca nasıl takıldığını göstermek istedim. Daha sonra bu ikinci parçayı alıyoruz. Bunları zaten sökerken de dikkat ettiyseniz aynı şekilde tekrar geri yerlerine takıyoruz sağlamlarını. Bu şekilde çöktürüyoruz ama bu parçanın, şu metal parçanın şu pirinç görünümlü parçadan daha aşağı inmesi lazım ki ee, sağlam bir şekilde yerine otursun. Bunu elimle bastıracağım ya da şimdi deniyorum.
Ben şöyle yapmıştım. Alttan elimle bastırdım bu şekilde. Daha sonra şunu itekledim aşağı. İyice iteklediğinizde şu kısım, yani şu şu sarı kısım sarı kısım tamamen bunun içinden çıkması lazım ki bu kısım da musluğa iyi bir şekilde otursun. Daha sonra bunu sıkıyoruz. Bu zaten anahtarla da sıkılacak ya da penseyle sıkılacak şekilde ayarlanmış. Şuralar yontulmuş. Onlarla da daha sonra sabitliyoruz. Sonra da şu parçayı şu şekilde takıyoruz. Ve şu an aparatımız hazır. Yukarı yaptığımız zaman yukarıya suyu veriyor. Aşağı bıraktığımız zaman aşağı suyu veriyor. Bunu da ben size deneyip göstermek istemedim ama şu an anahtarlarla tam sıkmadığım için sağdan ve soldan e, su damlatacak. Sadece e, usulen ne şekilde takıldığını, malzemelerin nereden hangisinin takılacağını öğrenmeniz benim için önemli. Çünkü ben bunlar için biraz e, interneti kurcaladım, parçaları kurcaladım falan derken öğrendim. Şöyle yaptığımda, şöyle yaptığımda su yukarıdan gidiyor. Bakın buraya geliyor. Buradan spiral boruyla yukarı çıkacak. Şöyle bastığımda da aşağı veriyor. Bu demek ki benim aletim sağlam çalıştığını gösteriyor. Şu kısımlardan damlamalar var ama bunlar anahtarla sıkmadığımızdan dolayı. Umarım video işinize yarar. Benim çektiğim sıkıntıları siz de çekmezsiniz. İyi günler.